İzmir'deki barajlarımızın maalesef son on dört yılın en düşük seviyesine geldik. Yani en son iki bin dokuz yılındaydı. Daha sonra iki bin sekiz yılında yüzde ikiye düşmüştü Tahtalı Barajı ki bizim ana barajımız Tahtalı Barajı'dır. Ana suyu sağladığımız. Ee, iki bin dokuzda zaten çok güzel yağmurlar oldu ve bin dokuz yüz yetmiş bir sonrasının en çok yağışlı dönemini yaşadık iki bin dokuzda ve yüzde otuza çıkmıştı. Yani bayağı bir rahatlamıştık. Ama o günden sonra hep yüzde yetmiş beş yetmiş altılarda geziyorduk. Yani Tahtalı Barajı'nın doluluk oranları özellikle bahar aylarında, ama maalesef bu sene artık yüzde yirmi dokuzlara düştük ki bu son on dört yılın en düşük seviyesi. Diğer barajlarımız da çok hoş değil. Hepsi birden düştü. Yani su konusunda ciddi bir sıkıntılarımız şu anda yok. Şu anda olacak gibi değil. Yani şu anda yüzde yirmi dokuz dediğimiz gene seksen milyon metreküp su var. Yani barajda çok ciddi miktarda su var. Ama bir sonraki kurak dönemde maalesef çok çok acısını çekeceğiz. Şu anda yüzde yirmi dokuz tehlikenin başlangıcı diyeyim. Çünkü yüzde yirmilere düştükten sonra barajlarda artık su aşağıdan biraz kirli gelmeye başlar. Çünkü tabandan çekileceği için su. E, tabii bu da yani yalnız kullanım suyu olarak kullanılacaktır, kullanılabilir. E, ama şu anda gerçekten şeyin sonundayız, yani artık sonlardayız. Dediğim gibi son on dört yılın e, en düşük seviyesindeyiz ve görünüşe göre bu Ekim ayı da oldukça serin geçiyor. Serin geçmesi demek yağışların olmaması demektir. Daha da biraz devam edecek, belki yüzde yirmi beşlere kadar da düşebilir.